Çin'in büyük bir gizlilik içinde geliştirdiği yeni savaş uçağı J yirmi Airshow China etkinliğinde ilk kez görücüye çıktı. Zhuhai kentinde bir Kasım'da düzenlenen etkinlikte gösteri uçuşu yapan J yirmiler Amerikan F yirmi iki jetlerinin muadili olarak tasarlandı. Uzmanlar J yirminin radara yakalanmama özelliğine sahip havadan havaya çatışmalarda ön plana çıkan F yirmi iki Raptor tipi jetlere benzerliğine dikkat çekiyor. Çin'in ilk ağır nakliye jeti Y yirmi ve saldırı helikopteri Z on K'da Airshow China'da gün yüzüne çıktı. Hava gösterisinde ayrıca sivil havacılık alanındaki son gelişmeler de kamuoyuyla paylaşıldı. Ancak etkinliğe yetişmesi beklenen yüz elli koltuk kapasiteli Comac C dokuz yüz on dokuz yolcu uçağı gösteride yer almadı. Airbus ve Boeing modellerine rakip olarak geliştirilen C dokuz yüz on dokuzun iki bin on yedide China Eastern Airlines'ın filosuna katılacağı açıklanmıştı. Çin iki bin otuz beşe kadar yaklaşık altı bin yolcu uçağına ihtiyaç duyuyor.